Belediye olarak bununla ilgili çok önemli çalışmalarımız var. Hayati Başkanımız gerçekten bu konuda çok önem veriyor.
Tire Belediyesi beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde çevre konusunda farkındalık yaratmak ve özellikle çocuklar ve gençlerde çevre bilincini artırmak amacıyla ilçedeki okullarda eğitim düzenledi.
Bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü. Sayın Başkanımız Hayati Okuroğlu'nun da önem verdiği çevre ve doğa bilincinin aşılanmasıyla ilgili bilinçlendirme çalış- çalışmalarımız bugün dört okulumuzda gerçekleştirdik. Bu çalışmalarımız tüm hızıyla devam edecektir. beş Haziran Dünya Çevre Gününüz kutlu olsun.
Dünya Çevre Günü dolayısıyla Tire Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü tarafından Kurtuluş İlkokulu, Rasih Kirazoğlu İlkokulu, on beş Temmuz Şehitleri Ortaokulu ve Kutsan Anadolu Lisesi'nde iklim değişikliği ve sıfır atık başlıklı bilinçlendirme eğitimleri yapıldı.
Siz tamam çevreyi kirletmiyorsunuz, seviyorsunuz. Etrafınızda da çevreyi kirletenler varsa onlara da söyleyin. Atmayın diye. Arabadan dışarı bir şey atmasın kimse.
Tire Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdür Vekili Çevre Mühendisi Evrim Çöpten'in okullarda düzenlediği eğitimlere okul müdürleri, öğretmenler, öğrenciler ve veliler katıldı. Atık çeşitleri, çevre duyarlılığı gibi konularda öğrencilere eğitim veren Çöpten, öğrencilerin de sorularını yanıtladı.
İşte cam atıklar var, plastik atıklar var, evde gıda atıklarımız var, lastik atıkları var, araba lastik atıkları, atık piller var, var var, tehlikeli atıklar var. Her atığın bir çeşidi var arkadaşlar. Onunla ilgili sıkıntı yok. Şu bizim dediğim gibi bir atık getirme merkezi projesi var. Onu bir kuralım. Şu yaz döneminde okullar açılmadan onu kurmak istiyoruz bir an önce ki tüm okullarımıza bu şekilde işte siteler, önce sitelerden başlayacağız atıkları. Yani tüm Tire'yi aslında bir atık toplama ağı haline oluşturmaya çalışacağız.